Somehow I woke up out in Beverly, fucked up, smelling like that bourbon.
Backside.
I'm not certain, yeah, the girls
Stairs, stairs, stairs.
B'de düştü.
impolite.
Stairs and backside.
Two side, two on side guys.
Ha şat şöyle almış. Amına çocuğu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Market and two side.
Kanka niye bu jet girmiyor?
Adam düştü abi oyundan.
Adam düşmüş oğlum. Surrender verebiliyoruz mu baba?
Verebiliyoruz.
Seri surrender.
Bağlandı. Go B, go B Jett.
B, B, B.
Spike aldım. Son 30 saniye.
One was side, two side, one low.
One main, maybe Vine.
Evet aslan deş.
1 HP, 1 HP.
Can you Aslan?
Evet.
Chamber 1 HP.
Hey, heal me, heal me, heal me, Sage. Go ahead.
3A.
One coin?
Sage one pushing
He's dead, dead.
B main, B main.
B, one pushing B.
Sağda. Biraz B main probably right side. Uzakta sağda abi aynen.
Minus 100 on KO.
Ayakta kalan son oyuncu.
Is minus 55.
Spike A'da düştü. Son 10 saniye.
Search was here too. Search here.
Tamam.
Look. Okay, let's go. Oi.
Two guys short.
Too short. Maybe one left.
Seven.
Okay. Have a... Don't need to fight, don't need to fight. You can come with me, come and up.
One shot A.
Two heaven, Jett 1 HP. Two heaven, no heal. Jett 1 HP. Sağda ikisi de.
One shot A.
Two last two heaven.
40 vur, 45 vurdum lan.
Play time.
140, 120 vurdum, heal almıştı en son.
Go main or I don't know. Go short, it's okay for me.
Hani bir caydın lan?
120 vurdum.
Jump in.
Heal'ı geç olmuş demek ki.
Kalan son oyuncu.
Minus 90.
Öldüler. Adam aldı eli.
Düşman kaldı.
1 HP.
Yalnız adamın dediği mantıklıydı bu arada. Dedi ki hemen havalı atacağım dedi. Ben alacağım el dedi.
Oğlum güzel taktik ha.
Evet güzel taktik bu arada.
What a trash game, Valorant.
Plant'e baksana.
Yeah.
Aslan abi şey yapsana. Ulti atsana B'ye. Bak işaretledim bak şöyle at bak şöyle at.
Ultimi. I'm ulting B guys. Oğlum bu ulti çok kötü ama lan.
Ben de ulti basacağım.
I'm ulting B guys.
Bak pinledim tekrar.
Let's go.
Tamam atacağım atacağım. Dediğin gibi atıyorum.
Jet, when you dash, when you dash on site, I will up. I can try to kill the guy on site.
Zor geldi, sıcı olduk şu an.
Don't go, Shumbaro Bella top here.
Go or not?
Go there, four there, four there.
One more CT.
Only KO, like. No, it's not coming.
Bunu da vuruyordum var ya. Az kalsın bunu da vuruyordum.
It's only Sage not there, right?
Yeah.
Sağ solum var oğlum, at onu da. 3 heaven, 3 all 3.
Stay like
1 HP, 1 HP Sage, 1 HP.
Healing.
Stay like this though. Gen 1.
Ayakta kalan son oyuncu.
1 HP.
Oh, fuck.
Bro, BN'ye giremediniz, ulti attık.
Ben girdim. Benim öldüğüm yere bak abi. Arkamdan kimse bir Allah'ın kulu gelmedi. Göt korkusundan. Just come to me. I fly, I pick everyone. I go alone every side. A, B, mid.
Yeah, I understand, but we need to go. I think that was a suicide call since it was 5 guys on B.
No, only one guy side, two city, three city. I kill two city, bro.
One side, three city.
I kill two city, bro. We have ult.
No?
It's fine, we got this game, guys. Don't worry.
Yeah, let's go, bro.
It's 1 HP.
Ya.
Someone 1 HP on us.
Aha. Nice aslan Mustafa.
We got A, guys. Oh, no.
Ultimi basmıyorum.
Jett say.
Short, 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 short.
Yeah, B, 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 B.
He didn't knife him. Watch wide. He's on the smoke.
Could be wide.
He's left.
Ya nasıl ölüyor oğlum bu adam her yerde?
One low HP.
Heaven out, heaven out. One more heaven out. Heaven low biri. Two heaven.
Bassana, bas bas.
Neye basayım?
Okay.
Bir düşman kaldı.
O da heaven'da.
Nice. Nice.
Körüm.
Flash koydum önüne, çık, bekle.
Körüm yine.
Beklesen olmazdın ama.
Heal var mı? Heal heal.
Tam bekliyorsun, atıyorum flash çıkıyorsun abi. Tam bekliyorsun flash'ımı, atıyorum çıkıyorsun.
Taraf değiştiriliyor.
Muj baba kaos var ki anlamıyorum. Adamlar çok konuşuyor.
Sen orada bekledin, ben tam flash patlatacağım. Attım, sen çıktın. Bir aç bir aç bir. O ne ya kanka? O ne lan kardeş?
Spike B'de
Tu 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 tu.
bir düşman kaldı.
Right.
Spike yerleştirildi.
Mermi olsa Kayu'yu da vuracağım ya. Çamberi pardon.
B.
Geldim önünde abi.
Flash'ın var mı?
Var attım geliyor.
Nasıl kör olmuyor ya?
Atarken gördüm muhtemelen o yüzden.
Ayakta kalan son oyuncu.
CD1.
Spike yerleştirildi.
Enti baba. Kanka takım adam vurmazsa kaçan kazanamayız ama.
Microphone activated.
Yani hem bok gibi oynuyorlar hem de FF veriyorlar.
Sage, why you 5?
İdiotlar.
Oh, it's not me.
Botlar amına koyayım.
Wallah, wallah, it's not me.
Vallah vallah you are idiot vallah.
Wallah.
Short.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Just
Araş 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 araş. Girdi.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Körüm.
Adam heaven'a girmiş. What think? What are you say?
What the fuck, this no scope?
What the fuck? What?
Burada bir şey seziyorum.
What the fuck, what the fuck?
Kanka adam 4 vurmuş. Everyone can bad game diyor. Kanka 4 vurup bad game diye bir şey yok kanka. Öyle bir şey yok yani.
Midlink 1.
Middle. Top mid one.
Top mid.
O sağ sağ içil.
Top mid vuralım ya.
One top mid.
Sağda sıkıştı adam. Şok okunu bir kez Allah aşkına, adam şurada ya. What is this shock dart? What?
Ya.
Sorry.
Mid link in smoke. Both both.
Düşman kaldı.
Half HP. Bak korkudan seni kaldırdı bir eli veririz diye.
No, I don't take a side. He's on side.
Aslan abi oyun başladı. Kaldırdı adam seni.
Spike A'da düştü.
One.
Bir düşman kaldı.
Last seven.
He's better, he's better, Evan! 62, Jet.
Ay. One tap.
I have my ult
Ulti bas sola direkt. Kayo.
Spike B'de.
Mid one. Mid, mid, mid.
Bilmeyin bilmeyin.
One mid, one mid.
Vur la onu, iki tane çok var. La vur la.
Oyun yine takılıyor galiba.
Insane, guys.
Kıldı bana.
Aslan abi bir şey diyeceğim.
Evet.
Bir tane buraya çekme, tamam mı? Bir de buraya fake smoke rica ediyorum. Site üstüne.
Fake smoke.
Duvar üstüne. Her zamanki.
Çekme. Aa, too late la. Normal seçeceğim fake smoke.
Tamam at, sen de at. Sıkıntı yok.
Önü bir tane daha mı atayım? Önü çekiyorum.
Aynen. Arkayı çek. Arkayı çek. Önü fake smoke aç.
Tamam.
Açtım.
Running middle.
Yalnız ikisi de yanlış oldu ama.
Mid var ama.
NT.
Just
Aslan abi dedim ki <laughs> hayır çek.
One more mid short.
Jet indirildi.
Where are they?
Ay.
Ne yani.
Ya şuraya bir tane Bak dedim ki buraya bir tane çekme, buraya fake smoke.
Ne dedin Mustafa?
Sen buraya normal smoke açtın süreli, buraya da fake açtın.
Aa, normal smoke mu açtım? Lan pardonmuş.
Evet.
<laughs> Kafa kalmadı ki oğlum, 15.
Bir de Astra main'im diyorsun.
maçı atıyorum.
Bir de Astra main'im diyorsun ya.
Aslında main değilim kanka, Jett main'im. Galant gitti Muj baba. Ne diyorsun bu konuya?
Flash pick atamadım. Sen smoke açtın ya şuraya.
My bad ya. Ha anlamadım ki oğlum, bir şey oldu karıştı ya. Üçüncü smoke attım ya, karıştı orada.
Closing door.
Son 30 saniye. Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi.
One by side. One default, one close to you.
He dinked me through the wall, man.
Aslan abi tekrar deneyelim.
Deneyelim.
Pratik olsun.
Son sayı.
<laughs> Kafana böyle bak.
İşimizi biliyoruz. Birbirinize güvenin.
Direkt insta ulti basayım mı Muj baba? Insta. Ultiden pushla.
Abi ulti ama anlarlar ki, anlarlar anlarlar.
Son el zaten. Anlarlar mı? Şimdi nereye çek?
Anlar bak. Bak.
İlk.
Şimdi üstte şuraya
Burası.
Tamam.
üstte fake smoke 3 saniyelik. Arkaya işaretlediğim yere de stun çekme.
Çekme. Tamam çekeceğim. Fake smoke çekeceğim. Okey.
Onları çekiyorum şekli hadi. Let's try.
Adım attırmayalım.
Aynen buydu ama adam top mid'de beni bekliyor.
I'm leaving you, yeah?
I got nothing B.
Kutu arkası.
One middle,
Kaşar.
B.
One destroy my wall.
Spike B.
Dış döndü Muj baba.
They're coming A, they're coming A. For you, us.
They're gonna revive on mid.
Inside.
Stay mid, stay mid together. 3 tane yıldızım var kral.
Wait guys, wait. I have...
Did you have info? Did you have a reveal?
Ayakta kalan son oyuncu.
Nice try.
You guys so fucking bad man.
Yes guys, you are so fucking bad.
Saldıranlar kazandı.
Don't play this game. Bye bye.
Thanks.
Oh, full cancer kanka ya.
Tamam, bu laflar onlara bir ay yeter, bir ay bunlar oynamaz.
Filmi bu tek kim kanka bunlar yani? Bu adamlar yüzünden lose yiyorum.